Arkadaşlar selam, Serhat hocanız. Üniversite tahmin videosu beklediğimden de iyi geldi. Beni takip edenler en azından mutlu olmuştur. Neyse artık üniversite tahminlerini artık sıralamamızı biliyoruz. Bu geride kaldı. Şimdi çok daha önemli bir kısma geçiyoruz. Üniversite tercihleri. Yapacağımız tercihler bizim önümüzdeki 40 yılı, bütün yaşantımızı, nerede yaşayacağız, nasıl bir yaşam süreceğiz bunu belirleyecek. Dolayısıyla inceleyip sık dokumanız gerekiyor ve hata yapmamalısınız. Ben de bu videoda üniversite tercihlerini nasıl yapmalıyız, genel anlamda nelere dikkat etmeliyiz, bunlarla ilgili konuşacağım. 3 tane çok önemli başlık var arkadaşlar. Yani ben 3 konuya çok önem veriyorum. Bu 3 konuyu çok iyi bir şekilde sindirip buna uygun şekilde tercihler yapmanız gerekiyor. Birincisi ki bence en önemli kısım burası. Üniversite tercihi yaparken biz bir kere mesleğimiz ve bölümümüz belli olmalı. Bakın arkadaşlar, hani şu an tercihleri yapma aşamasında bazı arkadaşlarımız okul, bazı arkadaşlarımız şehir seçiyor. Tamamen yanlış tercihler. Çünkü önümüzdeki yaşayacağımız süreçte 40 yıllık, 50 yıllık süreçte bir mesleğe göre o mesleği de elde etmek için bir bölümde okumanız gerekiyor. Yani üniversite tercihlerinde baz almamız gereken birinci şey bölümü belirlemek. Örnek veriyorum, makine mühendisliği istiyorum. Nerede istiyorum? İTÜ'de okumak istiyorum diyelim. İTÜ makine mühendisliği tutmuyor. Ben İTÜ'de okumak için gidip matematik yazıyorsam olmaz. Yani mesleğimizi seçmemiş oluyoruz ve belki okurken mutsuz olacaksınız. Bakın burada tercihlerdeki en önemli kriter meslek, mesleğin getirisi de bölüm. Bölümü belirleyeceksiniz. Bölüme göre de üniversiteli sıralamalısınız. Kaliteli tercih böyle yapılır. Ha, bazı arkadaşlar diyecek hocam benim herhangi bir meslek veya bölüm hedefim yok. Ya o zaman onlar için yapacak bir şey yok. Evet, hani şehir ve üniversite seçebilirler ama önünüzdeki 40 yılı şekillendirmek istiyorsanız bir kere bölümünüz ve mesleğiniz kafanızda net olmalı. Ona göre sıralama yapacaksınız. Bu birincisi. Geçelim tercihlerde dikkat etmemiz gereken ikinci kritere. Şimdi arkadaşlar burada bana Instagram'dan özelden de soruyorsunuz. Videonun altına da yazacaksınız biliyorum. Hocam 17 bindeyim, 16 binlik yer gelir mi? Ya tabii ki gelir. Hani yazacaksınız hani böyle soruları bana sormayın. Zaten hani gelecektir hani yazabiliriz. Gelme ihtimali var çünkü. Ya da hocam 17 bindeyim, işte 18 binlik yer olur mu? Tabii ki olabilir, yazacaksın. Bunlarla ilgili sorular sormayın. Daha çok hocam bunu mu yukarı yazayım, bunu mu aşağı yazayım diye sorarsanız bence birazcık daha size yardımcı olmuş olurum. Şimdi üniversite tercihlerini yaparken dikkat etmemiz gereken ikinci kısım, diyelim ki 17 bindeyim sıralama olarak. Tercihleri tutabilecek tercihleri başlatacağınız yer 12.000, 13.000, bitireceğiniz yerde 24.000, 25.000 olmalı. Tutabilecek yer. Bakın bu önemli. Tutabilecek yerleri sıralarken 3-4.000 üstünden, 3-4.000 de altından bölümleri kafanıza göre sıralamanız gerekiyor. Tabii bu aşağı indikçe skalasını genişleteceksiniz. Örnek veriyorum, 40.000'deki arkadaş 30.000'den yazmaya başlayacak.
55 bine kadar gidecek. Diyelim ki 60 bindeki arkadaş 40 binden yazmaya başlayacak. 80 bine kadar gidecek. Aşağı düştükçe aralığı genişletirsiniz. Yukarı çıktıkça da daraltacak şekilde ayarlarsınız. Örnek veriyorum, 8 bindeki arkadaş da 5 bin ile 12 bin arasında tercihler yapabilir. İkinci dikkat etmeniz gereken kısım da buydu. Üçüncü kriter, bu tutabilecek sıralamadaki, mesela 17 bindeyim demiştim. 13 bin ile 22 bin arasındaki sıralamayı yaparken hangi üniversitede daha çok okumak istiyorsam onu ön plana çıkarmalıyım. Burada genellikle şöyle yanlışlar oluyor. Ama hocam diğer üniversitenin puanı daha yüksek. Olabilir. Sen onu da okumak istemiyorsun. Şöyle örneklendireyim. Diyelim ki benim puanım 11.000. Önümde de tıp tercihi yapmak istiyorum. Pamukkale Tıp var, Aydın Tıp var, Muğla Tıp var. Buna bakabilirsiniz. Pamukkale 11.000'de, 11.500'de, Aydın 12.000'de, Muğla 14.000'de. Hangisinde okumak istiyorum önce? Ben Muğla'da okumak istiyorum. Muğla'nın puanı düşük olabilir ama tutabilecek yerdeki sıralamamda Muğla'yı ön plana çıkarmam gerekiyor. Bakın bu önemli. Tutabilecek sıralamanızda hangi üniversitede, nerede okumak istiyorsanız onu ön sıraya yazın. Puanı yüksek olan üst sıraya yazmak diye bir şey yok arkadaşlar. Okumak istediğinizi ön plana almalısınız. Bu da önemli bir kriter. Böyle hatalı tercihler oluyor. Ama hocam bunun puanı yüksek, yukarı yazayım. Gelirse oraya gitmek zorunda kalacaksın. Olmaz. Son olarak da yine üçüncü maddenin son kısmı. Evet, tercihlerinizi yaptınız. Mutlaka şok geçirmemeniz için aşağıya 2-3 tane garanti tercih koymalısınız. Yani bu ne demek? Ben 17.000'deyim. Evet, 12.000 ile 25.000 arasında bir sıralama yaptım ama 30.000'lerden de birkaç tane tercih koyun. Ne olur ne olmaz diye. Yani işi garanti almak için. Tabi bu aşağı gittikçe değişecektir. Örnek veriyorum, 50.000'deki çocuk 40.000 ile 65.000 arasında tercih yapar. İki tane de 80-85 binden garanti tercih koymalısınız. Eğer açıkta kalmak istemiyorsanız. Etkili tercih arkadaşlar bu saydığım 3 kritere göre yapılır. Umarım faydası olmuştur. Yine videonun altına yorum yazabilirsiniz. Instagram'dan da bana bir şeyler sorabilirsiniz, danışabilirsiniz. Elimden geldiğince mesajlarınıza bakıp yardımcı olmaya çalışacağım. Bunun dışında arkadaşlar tıp fakültesi sıralamaları, diş hekimliği sıralamaları, mühendisliklerdeki gelişmeler, bilgisayar başta olmak üzere neler yukarı gidiyor, neler aşağı gidiyor, bunlarla ilgili bir video çekeceğim. Eşit ağırlık öğrencileri için çok ayrı bir video çekeceğim. Eşit ağırlık sıralamaları bu sene çok değişik olabilir. Çok fazla sayısal öğrenci var. Eşit ağırlıklar için ayrıyeten de hukuk sıralamaları nasıl değişir? Bununla ilgili bir video çekeceğim. Umarım bu süreçte size elimden gelen yardımı sağlamış olurum. Kendinize iyi bakın.